Gidiyoruz oyun parkına.
Hadi oyun salonuna doğru gidiyoruz. Meryem çok heyecanlı. Yine ne gördü de bu kadar sevinerek koşuyor. Meryem çok uzaklaşma, kaybolursun. Ay Meryem, burası çok güzel bir yermiş. Neye bineceğiz? Oyun parkına mı girmek istiyorsun? Gel bakalım oyun parkında neler varmış.
Al anne bunu.
Evet, bunu bana ver, kaybolmasın kızım. Bakalım bu, burada ne varmış? Top havuzu varmış Meryem. Başka ne varmış? Oyun evleri varmış bir de. Çık bak bakayım, güzel mi? Beğendin mi? Girelim mi? Tamam, hadi gel bakalım. Önce bilet almamız lazım. Daha neler varmış diye bakalım mı? Aa, gel bu tarafa bakalım istersen önce. Evet. Ay burada çok güzel pembe bir araba varmış. Gör. Barbie'li değil bu. Spor araba bu. Başka ne varmış? Meryem'in en sevdiği yer varmış. Şeker ve sakız makinesi. Değil mi? Hadi gel bakalım. Başka nereye gidelim? Bu tarafa doğru gitmemiz lazım Meryem. Sakız alalım mı? Sakız makinesinden sakız alalım mı? Sakız istemiyor musun? O zaman bu tarafa doğru koş bakalım. Koş koş koş. Tamam. Başka ne varmış? Gel bakalım, ona göre bilet alalım. Bilet almazsak bizi koymazlar kızım. Aa, bak burada ne gördüm. Çok güzelmiş. Hadi gel bakalım, gel. Gel bakalım burada ne gördüm, ne gördüm. Ay buradaki top havuzu daha güzel Meryem. Rengarenk toplar varmış burada. Gördün mü? Gel bak burada daha neler var Meryem, görmediğimiz oyun salonunda. Aa, fincan varmış. Bu fincan mıymış? İçine giriyorsun, seni döndürüyormuş. Binelim mi? Gel bakalım daha neler. Aa, gondola binelim bence. Taha ve Meryem. Evet. Meryem, gondola binmek ister misin?
Ben bilirim, ben
Gel bence bu oyun parkına girelim o zaman. Tamam.
Ne kadar?
Meryem oyun parkına girmek istiyormuş.
Ben de tamam, ben de girebilir miyim?
Daha da gondola mı binmek istiyorsun?
Yok, ben de buraya
Sen de mi oyun parkına girmek istiyorsun? Tamam.
Evet ya, gidelim.
Hadi gelin bakalım şu gondola da bakalım. Gondol nasıl mı çocuklar? Hiç bu kadar küçük gondol görmemiştim. Ay baksanıza ne güzel şeyler varmış. Meryem buna mı binmek istiyor?
Ben de, ben de.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Ben de.